Bunu kırmam değil mi?
Yok yok, kırılmaz, oturun abi.
Bak kırılırsa karışma.
Yok ulan, ne kırılacak?
<laughs> Değil mi?
Kırılırsa kırılır, canın sağ olsun.
Canın sağ olsun diyorsun. Can sağlığı.
Tabii tabii tabii.
Abi tanıyabilir miyiz sizi?
Beni tanırsın abi, ben Yalvaç Kaşcağ Mahallesi'nde doğan, Kaşcağ Mahallesi'nde büyüyen, annemin adı Fatma, babamın adı Ali'den olan bir semerci Orhan Köstüklü.
Semerci Orhan Köstüklü.
Evet.
Yalvaç'ta bu mesleği yapan iki kişi kaldınız değil mi?
İki kişi varız. Bir Osman Ağa var, bir de ben varım.
Sen onun çırağı mısın?
Hayır.
Sen bu işi nereden öğrendin abi?
Ben bunu Mehmet Ali Berkay'a diye bir semerci vardı.
Hı.
Ben ondan öğrendim.
Ondan öğrendin. Peki bu semercilik iki kişiden sonra yok Yalvaç'ta, öyle mi?
Evet. Yok abi. Yok. Küçük çırak benim.
Küçük çırak sensin.
En küçük çırak benim. Tamam.
Siz gittiniz mi bu işi yapan yok. Peki talep oluyor mu abi semere?
Yapan yap. Vallahi semere talep oluyor mu? İhtiyacı oluyor. Geliyorlar. Yalvaç'ta geçeri yok.
Yok. Nereden alıyorlar genelde?
Şimdi Konya'dan geliyorlar. Ondan sonra Afyon tarafından geliyorlar. Çanakkale'den geliyorlar.
Ta oralardan.
Oralardan isterler. Onlara da numaralar var. İsterler. Geliyorlarsa, kömeli tembih ederlerse, mesela 30-40 tembih ederlerse arabalarıyla gelirler, alır gider buradan. Eğer 5-10 bir şey olacak olursa oralara şey olmadığından kargoyla adam masrafını çeker, kargoyla yollayıverir buradan gider.
Yollarsın gider. Bir semer ne kadar?
Bir semer 100 lira.
100 lira. Bunun üzerinde deri olmuyor değil mi?
Deri olmaz oğlum, derisi falan var. Bunlara yapacaksın işte de yetişmedi.
Deri var. 100 lira.
100 lira. Tabii derisini yapacağım, ağacını yapacağım. İçine bir keçe çekeceğim.
Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Gerçekten öyle. Neden hiçbir şey değil? Ben derinin tabakhanede de çekim yaptık. Cihat abimle de deri ustası, onunla da çekim yaptık.
Evet, doğrudur.
Derinin maliyetlerini az çok desisini, şuyunu buyunu birazcık gördüm ve buna sen
Gördüm de biz o derileri çekmeyiz yalnız.
öyle mi?
Yok canım sen.
Sen ne derisi kullanırsın?
Biz mesela derinin senin Cavit ağabeyin gördüğün derinin birinci sınıfıdır.
Evet.
Biz derinin ikinci sınıfını kullanırız. Tabakhanede mesela adam
Parça deri.
şeye de bir arızalıdır, atar şuraya. Anladın mı? Biz o dükkanları biliriz yani. Oradan gideriz. Kaç derisi var? 40-50 derisi var. Öyle diyelim. Derisini kaça pazarlık ettin? 50 lira, 100 lira onu alır geliriz. Dükkanımızda çekeriz.
Bak orada var, bak şurada öyle parça deriler var bak.
Evet, o çuvalda parça deriler.
Çuvalın içinde var oradaki parça deriler. İşte o derileri dengeleriz, çekeriz yani abi.
Boyuyor musun?
Onları ben boyamam. Zaten boyattırım ben. Ben boyayamam.
Ha, boyalı gelir.
O dolap, orada dolap vardır. Dolaba verirler, boyarlar. Aldığım derileri pazarlık ederim ben. Aldığım tabağına.
Boyalı istiyorum dersin.
Tabii boyayacağım, teslim edeceğim bana diye böyle pazarlık ederim ben.
Anladım. Öyle gelir.
Anladın mı?
Sen burada bu semere göre o deriyi dikersin. Öyle.
Tabii onlar zaten büyük ya, şey gibi şöyle. Şöyle büyük.
Hı, hı.
Onu, o kabak, biz onu sonra kabak deriz. Semerin o yapılan otuna kabak deriz biz.
Hı, kabak.
Onu önümüze koruz.
Ben şuradan bir tane kabak alabilir miyim?
Al al işte burada var bak.
Nerede? Ha, burada da varmış. Şuna basmak istemedim saza da.
Al, bas bas önemli değil.
Bu saz değil mi?
Ha? Al al.
Şu kullandığım buna saz diyorsunuz değil mi?
Buna semer otu deriz.
Kamış. Semer otu.
Ha.
Bu semer otu şöyle göstereyim. Bu kabak. Bu semer otu nereden temin ediyorsunuz? Hangi bölgeden, nereden oluyor?
Şimdi bunu eskiden bunu biz şeyden alırdık. Eber'den alırdık.
Hı.
Şeyin, çayın Eber köyü vardı. Eber köyünden alırdık. Veya Bolvadin'in köyleri vardı. Orada Bolvadin'den alırdık. Şimdi orada kurudu. Orada yok yani. Şimdi şeyden getiriyorlar. O Dinar tarafında Gökgöl diyorlar bir yer varmış. Ben bir görmedim işte.
Hı.
Ben gitmedim. Yalnız mesela şu ot geçen hafta geldi değil mi? Sizler. Şunu geçen hafta getirttirdim daha. Bu benim damadım olur. Bunlar çekiverdiler yazık, anladın mı?
Evet, evet, sağ olsun.
Da.
Hı, sağ olsun.
Bunu oradan getirttiriyoruz işte. Senelik ihtiyacını getirttirsin. Mesela 50-100 bağ aldın mıydı?
Yeter mi?
Gerisi, bulamazsın gerisini. Mesela bir senede kaç bağ kullanacaksın? 200 bağ, 300 bağ. 200 bağ, 300 bağını birden getirirsin. Bunu yağmur görmedik bir yere depo edersin. Oradan ala ala geri kullanırsın.
Kullanırsın. 200-300 bağı ne kadara geliyor bunun? Pazarlığına bağlı.
Parası mı?
Parası.
Ya şimdi <laughs> geçen sene 10 liraya aldık, bu sene 20 liraya aldık. Niye öyle aldık? Yağmur yağmadı. Yağmur yağmayınca bu olmadı. Bak boyları hep kısa kısa.
Hmm. Evet.
Yani
Makbul değil değil mi aslında? Bu kısa olması
ya makbul değil, bana zarar.
sana zarar.
Ha, bana zarar. Satan adama zarar değil.
Sen semeri kaça satıyordun seneye?
100 lira.
100 lira. Senin bu senede o zaman 200 lira demen lazım yani.
He?
200 lira demen lazım.
200 lira demezsen de 125-130 lira diyeceksin.
Diyeceksin değil mi?
O masrafı çıkmaz mı senin?
Mecbur. Çıkarman lazım.
Tabii dedim bilen bazı şeyleri, o koydum bilen zaman da kıymeti yok.
Evet, mecbur. Her şeye zam geldi. Boyaya zam geldi, deriye zam geldi.
Kıymeti yok abi. Semere kıymeti yok semere. Bunlar zaruri, ihtiyaçlı bir şey değil.
Tekrar dünyaya gelsen bu işi yapar mısın?
Yaparın abi.
Vallahi yaparım bak. Yaparım vallahi.
Kaç çocuğun var?
4.
4. Damat burada bir kızını, işte çocukların hepsi evli mi?
Evli.
Ben bu çocuklarımı bununla evlendirdim diyorsun.
Evet.
Değil mi? Evimi
Bunun hanımı hemşire, bunun küçüğü kızım var hemşire, onun büyüğü vardı hemşire. Oğlum ondan sonra tekstilci. Anladın mı?
okudular yani maşallah.
Tabii okuttum tabii.
Maşallah.
Ama peşlerine düştüm tabii. O başka yok benim. Başka tağlam takam bir şeyim yok benim.
Atadan, anadan, babadan hiçbir şey.
Ya. Benim bir evim var. O da varisliydi zaten de. O varislerden topladım ben. Önünde de iyi kötü bir betonarme ev yaptım. Orada otururuz işte. Anladın mı?
Allah ağız tadı versin.
Tabii ya yeter. Bir daha
Peki biz semer ne kadar zamanda çıkıyor? Süre olarak.
ya çalışmana bak.
Bir günde kaç semer bitirebilirsin? Derisiyle.
Abi şimdi eski durumum olsa, mesela gençliğim olsa 3 tane 4 tanesini çıkarırdım. Şimdi 2 tanesini çıkaramıyor. Zorlanıyor yani. Zorlanıyor.
Zorlanıyorum. Allah kolaylık versin.
Şimdi öksürüyorsun. Prostatın var, 20 defa helaya varı gelirsin. Anladın mı? Başka hastalığın var, oraya gidersin. Anladın mı abi? Şimdi yaş 76 olmuş.
Maşallah.
Bundan sonra olacağı ne? İşte olacağı bu. Ya.
Genç delikanlı gibisin ama.
Ha?
Genç delikanlı gibisin.
Yok daha gençler.
İşleyen demir ışıldar dedikleri.
Ala
Allah aşkına bak şu kola, 76 yaşındaki kola bak. Bir de bizim kola bak. Sarkık duru. Şuna bak. Semerimizin bitmiş hali bu.
bitmiş hal işte o.
Böyle semerimizin bitmiş hali. Bunu eşeğimize koyuyoruz.
Eşek o şöyle. Şu eşek diyeceksin.
Şu eşek.
Bak şöyle koyacağım.
Heh.
Şöyle koyacağım. Şöyle de eşek olarak şöyle üstüne oturacağım.
Evet.
Bak.
Şu eşeğimizin üstüne koyduk. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Kültürel bir miras. Bunu bir de çiğniyorsun böyle yaptıktan sonra.
Çiğnemesi olmaz abi, yatışacak.
Yatışacak. Evet. Şu anda bu semerin temeli hazır. Öyle mi?
Yavaş yavaş hazırlanıyor.
Yavaş yavaş hazırlanıyor.
Sırayla.
Evet. Altına gene keçe koyuyorsun.
Buraya keçe koyacağız sonra.
Sonra deri koyacaksın.
En sona keçesi.
Valla ben size bir şey diyeyim, böyle 100 lira falan diyor diye şey yapmayın. Gerçekten şu 100 liraya yapılacak iş değil. Keçe koyuyor, deri koyuyor, bilmem ne yapıyor.
Ya öyle deme.
Yani demeyeyim mi?
Deme abi. Niye de? Ben iki semer yaparım. Biri sermayesi, biri yövmiyem. Yövmiyem. Ben 76 yaşındayım. Benim arkadaşlarım hep Çin da bedava oturuyorlar. Kim çay ısmarlayacak bana bir diye bakanlar var abi. Ya sen onu gözetleyeceksin sen.
Evet, bu da bakış açısı. Diyor ya, engin ol gönül engin ol.
Onu gözetleyeceksin sen.
Evet.
Anladın mı?
İşte
Ama ben çalışıyorum. Çalışıyorum gümüş gibi yiyoruz, içiyoruz, bol bol her şey.
niye usta çıkmıyor biliyor musunuz mu? Kendi şahsım adına da konuşuyorum. Çünkü bizim bu devir maalesef hap yap para kap devri. Nereden kolay para kazanırım? Nasıl ederim? Bu adamın ellerine bir bak. Allah'ını seversen akşama kadar bunları avuçluyor, sıkıyor, ediyor, ayaklarıyla itiyor, bedenen çalışıyor. Ve ne diyor? Diyorum ki bunun hakkı 100 lira değil diyorum. Öyle deme diyor. Ben bol bol yiyorum diyor. Millet diyor kim çay ısmarlayacak diye bakarken diyor. Ben evimde diyor bir elim yağda bir elim balda diyor. Şükrediyor.
İşte bu işte sor işte sor. Allah'ıma şükürler olsun. Her şeyimiz var evimizde. Bol bol ye, iç.
Evet.
Giyin, giyin kuşan. Giyin, giyin kuşan. Anladın mı?
Evet.
Akşam oldu mu, akşam oldu mu orada elbiselerim var. Giydim mi bilemezsin beni.
Allah Allah. <laughs>
Vallahi bilemezsin beni.
Giyinirim de diyorsun. Yerim içerim de diyorsun.
Giyinirim tabii. Evet.
Maşallah, maşallah.
<laughs>
Ben bu güzel çekim için çok teşekkür ediyorum.
Şey değil abi.
Gerçekten elleri öpülesi insanlarsınız.
Yok estağfurullah abi. Neler böyle.
Allah razı olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol. Adın ne senin?
Özgür benim adım.
Ödül, Özgür. Nerelisin sen?
Ben Keçiborluluyum.
Keçiborlusun. Güzel.
Ha, dur olay değişti. Çek bakalım bizi şeye. Ha, ben şimdi cevap vereyim senin sorularına. Ben müzik öğretmeniyim.
Maşallah. Güzel.
Albümlerim var. Televizyon programı yaparım.
Evet.
Şimdi bunu YouTube kanalına koyacağım müsaaden olursa. Çok güzel bir çekim oldu.
Bu
Ve Allah sizin sayınızı arttırsın diyeceğim. Ve ne diyeyim, emeğiniz yağlı olsun.
vallahi inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Öğretmen arkadaşlarım çoğudu bak. Burada benim öğretmen arkadaşlarım vardı. Hep gittiler yazık. Üçü de gittiler buradan. Tayin oldu gittiler. Biri Isparta'ya gitti. İkisi Isparta'ya gitti. Biri de Antalya'ya mı ne gitti. Onlar benim burada yarenimde oturduk, konuşuyorduk, muhabbet ederdik öğretmenlerle.
Ha. Senin gibi insanla muhabbet edilmez mi? Sohbet edilmez mi?
Anladın mı?
Lebi deryasın maşallah.
Anladın mı?
Tarih dolusun.
İyi oluyor ya.
İyi olur, iyi olur.
<laughs>
Evet. Evet. Şimdi bu makinede ne yapıyorsun?
Makinede ağaç
Ağacını mı? Ağacını yapıyorsun değil mi?
yapıyorum bak.
Ahşabını yapıyorsun. Şuradan çantamızı alalım.
Bunu çek.
Ha.
Bak bunu çek.
Evet. Bu ağaçları sen makinede kendin mi yapıyorsun?
Bunları ben makinede kendim yaparım.
Maşallah maşallah.
Bu işte semer ağacı bu.
Evet.
Bu semer ağacı.
Hangi ağaçtan yapılıyor?
Pelit, ceviz.
Pelit, ceviz.
Bulamadığımızda söğüt.
Söğüt.
O söğütler iki kısım söğüt var. Bir sarı söğüt var.
Hı hı.
Bir erkenden kırılıveren söğüt var. Sarı söğüt var. O sarı söğüt ipli olur, ipli. Öyle ha, ipli olur.
Damarlı. Lifli.
Ha, o kırılmaz hiç.
Hmm.
Yani pelitten, cevizden daha fazla dayanıyor yani. Hele kurudu mu taş gibi olur. Onlardan yaparız yani. Anladın mı?
Peki şimdi bir çırak gelse genç.
Kimse zarar yok.
Bana bunu öğret. Ben de bunu meslek olarak yapayım dese.
Abi öğretivereyim de şimdi biz var ya.
Heh.
Biz çırağa para vermeyiz.
Hı.
Para almayacak. Ben ona haftada 50 lira veririm. Bana gelip usta Orhan abi ben çırak alırım, yer alırım oğlum dedim mi kaç para vereceğin yevmiyeme der. E ben zaten yevmiye 100 lira kazanıyorum. Ona ne parası vereceğim ben? O sanatı öğrenince kadar benim yanımda çalışacak. Ben ustamın yanında 3,5 sene hizmet ettim hiç para almadan. Ondan sonra da o günün behrinde diyelim ki şeylerde 64'lerde falan. O zamanlar ustam, o zamanlar kağıt 2,5 lira vardı. Kağıt 2,5 lira verirdi. Sonra ondan sonra kızlı 5 lira vardı. Kızlı 5 lira vermeye başladı falan. Öyle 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 bana da sahip çıkan olmadı. Askere gidince de yanında çalıştım köle gibi. Askerden geldikten sonra dükkanı öyle açtım ben. Onda zor şer yani. Yok, fakirlik var. Babam eskici. Babam eskici. Afyon'un çay kazası var. Orada çalışıyor. Anam da yazık. Böyle şimdi arman zamanında anam da orak oraya gider o zamanlar. O zamanlar tarlalara, karılar oraya giderdi. Böyle ederlerdi. Anam da yazık oraya gider. Yevmiye 2,5 lira. Yok işte yokluğuna meydana geldik yani, anladın mı?
Ben şimdi çırağa ne verem de ne kazanam da ne verem diyor.
Böyle ben ne vereceğim ya? Gerçek öğretivereceğim. Ondan sonra bir sürü para kazanacak.
Gelsin mesleği öğrensin diyorsun.
Öğrensin.
Buradan söyleyelim, meslek öğrenmek istiyorsanız, gelecekle alakalı kaygılarınız varsa, ben bir şeyler kazanmak istiyorum diyorsanız gelin bu mesleği öğrenin.
Ya bak.
Bu meslek insana bakar mı?
<laughs>
Yok, sen şimdi tamam. Eskiden eşek çoktu, tarla takka işleri eşekle yapılıyordu. Ama şimdi traktörler, makinalaşma çoğaldı ya.
Abi toplumda esnaf yok. Akdeniz bölgesinde bir tane esnaf yok. Akdeniz bölgesinde esnaf yok. Şu telefonda Antalya'dan bir adam var. Vallahi billahi bir haftadır ara. Bir sefer konuştuk. Burada işim yığılı olunca adama gel diye diyemedim. Vallahi telefonu bir daha açamadım adama ben. Adam ta Antalya'dan buraya semerim attım diye gerçekten.
Evet.
Anladın mı? Bilecik'e şey yolladım ben. Falan yolladım. Yozgat'a semer yolladım. Çorum'a semer yollarım. Senede 70-80-100 semerimi satar Çorum'da.
Evet.
Abi yani öğrense kazanır yani.
Mesleği öğrense kazanır diyor.
Kazanır abi. Bir kişiyi daha götürür daha.
Ya bir kişi daha gider diyorsun yani.
Ya tabii.
<laughs>
Vallahi. Götürür daha bir kişiyi daha.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Hakkını helal et. Çok güzel sohbetti.
Öğrenen bir şey demem ya.
Allah güç kuvvet versin abi.
Amin amin. Cümlemize versin abi. Bana bir şey değil.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kal.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de, senden de abi.
Sen de Yalvacımıza hoş geldin.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Geç sağlığının abi. <laughs>
Sağ olasın abi.